O kayıtta mı bir tane?
Yes.
O zaman şaklatıyoruz.
Fena.
Çok iyi şaklattım be.
Fena. Bir daha yapsana.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Normal şartlarda bize gelen soruları böyle birikmişler diye bir serimiz var. Orada cevaplıyoruz ama çok acil araya bizim programımızın, video programımızın da arasına soktuğumuz bir video geliyor. Dün gelen bir soru vardı. 2021 Green Card çekilişi sonuçları ve yapılması gerekenlerle ilgili. Ben biliyorsunuz Green Card'la geldim buraya. Fakat hiçbir bilgim yok bu konuyla ilgili. Çünkü bütün işlemlerimi arkadaşlarım yaptı. Yanımda size tanıtacağım Onurhan var. Onurhan Güçlü benim bir 10 küsür yıllık arkadaşım.
Merhaba.
Türkiye'de oldu değil mi o kadar?
Oldu. Oldu.
<laughs> O kadar oldu. Green Card ile ilgili tecrübelerini size aktaracak. Çünkü bende hiçbir şey yok. Spesifik olarak da 2021 yılındaki Green Card çekilişleriyle ilgili, yani 2020-2021 ile ilgili konuşacağız. Çünkü neden? Malum korona, konsolosluklar vesaire vesaire, araya giren yasalar, Amerika'da başkan değişikliği gibi durumlar var. Bunlarla ilgili kısa bir video çekmek istedik.
Evet.
Evet Onurhan Güçlü. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Onurhan'ı da takip edin. Müthiş. <laughs> Ne yapıyoruz abi? 2021 yılında kazananlar ne yapacak?
Ne yapıyoruz?
Konsolosluklar kapalı.
Hı.
Ben kısa bir özet geçeyim.
Aynen. Tamam.
Konsolosluklar kapalı Türkiye'de.
Doğru.
Türkiye üzerinde konuşacağız. 2021 yılı için mektup gelen herkes current oldu.
Evet. Evet.
Değil mi? Artık bu saatten sonra Green Card'ı alabilirsiniz mi acaba?
Evet. Şimdi current açıklamamız lazım mı? Açıkladık mı daha evvel?
Current'in ne olduğunu açıklayalım.
Tamam. Current demek şöyle, DV 2021, hatta bütün DV çekilişlerinde adayların bir sıra numarası oluyor.
Buyur abi.
Çekiliş tarihlerinin. Bölge bölge, kıta kıta olarak ayrılmış şekilde başlayan sıra numaraları 55.000'e kadar tahminimce gidiyorlar. Ve Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı Göçmenlik İdaresi her ay yayınlanan bir bültende bir sonraki ayda hangi sıra numaralarının konsolosluk randevusuna çağrılacağını ilan ediyorlar. Current olmak dediklerimiz şey de numaranızın güncel olması veya çağrılma, herkesin çağrılması demek.
Çağrıldı.
Numaranızın current olması, yani numaranızın güncel olması demek, ilan edilen bültende sizin sıra numaranızın gelmiş olması ya da hangi sıra numarasının geldiği anlamına geliyor. Şimdi durumumuz 2021.
Hadi bakalım.
Aynen. <laughs> 2021 durumundaki çekiliş tarihleri için durum şu şekilde. 2021 tarihleri için çekilişte Dışişleri Bakanlığı bildiğim kadarıyla Haziran ayına bütün numaraları çağıran bir bülten yayınladı. Yani herkes gelsin diye bir olay yayınladı. İşte bülteni yayınladı. Ancak şöyle bir değişiklik var.
Altında bir alt başlık açacağız.
Altında bir alt başlık açmamız gerekiyor. Gelebilen <laughs> gelsin durumu gibi bir şey oluyor. Çünkü maalesef hani dünya çapında bu pandemi sebebiyle konsolosluklar kapalı. Çoğu konsolosluk kapalı ve açık olan konsolosluklarda çok sınırlı sayıda vize veriyorlar.
Forumlardan şu başlığa hazırlanırken baktığım, öğrendiğim kadarıyla bugüne kadar yanılmıyorsam 500 ya da 600 tane vize basılmış ve o en son sıra aynen 2021 çekilişi özelinde normalde daha evvelki DV çekilişlerinde Mart ayı değil de Nisan, aynen Nisan ayındayız.
Bu çekiliş özelinde çok az.
Nisan ayında 17-18 bin vize verilmiş oluyordu normal şartlar altında. Ancak şu an 500'lerde, yani %1 bile değil.
%1 bile değil. %1 bile değil.
%1 bile. Ya baya baya sıkıntılı gidiyor ki şöyle sınıflandırabiliriz bu çekilişi.
Vay, çok iyiymiş. Şanssız.
Daha önceki hiçbir DV çekilişlerinin sonuçlarına benzemiyor. DV 2020 ve DV 2021 kendi özelinde diğer geçmiş bütün DV çekilişlerine göre çok daha farklı bir sistemde işliyor. Pasaport şartından tutun pandemi şartlarından dolayı vesaire vesaire. Merak edilen soruları sen sor, ben cevaplayayım.
Ben şimdi aslında zaten temel olarak merak edilen şey Amerika'ya nasıl gelebilirim durumu var ya.
Çünkü anlatırsak gider konu. Aynen.
<laughs> Hani temelde ve ben çok böyle basic sorular soracağım.
<laughs>
Hiç böyle detaya girmek istemiyorum bu konuyla ilgili.
Tamam.
Adama greencard çıktı bu sene 2021 için.
Çekiliş talihlisi oldu.
Çekiliş tarihlisi oldu.
Tamam.
Current de oldu. Çağrıldı.
Çok güzel.
Zaten %1'ine kadar basmamışlar bile vizeyi. Bu adam ne yapacak?
Doğru.
Nasıl gelecek? Konsolosluk kapalı. Randevu alamıyor. Randevu alamadığı için belgelerini teslim edemiyor.
Aynen.
Sağlık raporu alamıyor.
Aynen.
Randevu tarihi alamıyor. Vize görüşmesine giremiyor. Paralarını ödeyemiyor.
Aynen.
Vizeyi alıp buraya gelemiyor adam.
Gelemiyor.
Şu an ne yapacak?
Şu an Türkiye'deki konsolosluk, Ankara Konsolosluğu hem sokağa çıkma yasağı sebebiyle kapalı. Bu şu an hani en büyük sebepleri ortada gösteren. Hem de zaten hem başkan değişikliğinden tutun pandemi dolayısıyla zaten işlemeyen bir sistem vardı. Şimdi çekiliş kazanan arkadaşlar ne yapabilirler? Yani çekiliş tarihleri neler yapabilirler? Bunun opsiyonları olarak benim gördüğüm, bildiğim, okuduğum kadarıyla iki tane yöntem var. İki tane alınabilecek olası yollar var. Bir tanesi DV 2020.
İncirlikten dalın.
<laughs> İlk Amerikan toprağına giriyorsunuz.
<laughs> İlk Amerikan toprağına dalın. <laughs>
Ben geldim arkadaşlar diyorsunuz.
İlk Amerikan toprağına girin.
<laughs> Şaka bir yana dışarıdan vize alamadığımız durumlar, yani vize alınmadığı durumlarda yapılabilecek şey Amerika Birleşik Devletleri'ne açılan davalardan bazılarına dava katılımcısı olarak katılmak olabiliyor.
Biraz böyle çok Google olması lazım. Hani bilgileri araştırıp çünkü senin bahsettiğin ve konuştuğumuz şeylerden bir tanesi açılan bir sürü dava var.
Evet, biraz aynen öyle. Açılan bir sürü dava var. Hem geçen bu davalar DV 2020'de başladı. Çünkü Trump hükümeti şeyi kapattı. Sınır kapılarını kapattıktan sonra hiç kimse ülkeye giremedi doğal olarak. Ve DV 2020 kazananlar ve avukatlarıyla birlikte hükümete bu işlerin böyle olmaması gerekiyor. İşte biz talihliler olarak hakkımızı talep ediyoruz. Hak değil aslında. Dışişleri Bakanlığı şey diye bakıyor buna. Bir ayrıcalık tanımlaması yapıyor. Privilege diyorlar. Şey değil ama bir right değil, tanınmış bir hak değil diyorlar buna. Özellikle zaten yazıyorlar sayfada.
Hak sahibi olma adayı gibi bir şey <laughs> yani bu.
Aynen. Ya öyle alengirli davalar işte. Hani normalde olmayan çok sıra dışı bir şekilde açıklanan karar sonrasında Fiscal year sonunda, fiscal year yani Amerika'nın yıllık hesap kesim dönemi diyebiliriz herhalde fiscal year'a. Eylül 31, 30 Eylül'e ya da 31 Eylül sonuna, Eylül sonuna kadar diyelim. Eylül sonuna kadar almanız gereken ve daha sonrasında alamayacağınız dönem vizenizi belki dava sonunda hakimin vereceği bir kararla bir ihtimal alabiliyorsunuz. Yani hani bu olmayan ihtimalin hani kalırsa kalırsa büyük şansı bir çekilişe daha giriyorsunuz <laughs> öyle söyleyeyim yani.
Hani bir şansın daha var, düşük bir ihtimal devam eden. Bu davaya katılırsak ama.
Aynen yine var. Aynen. Aynen öyle.
Yani katılmadığın şartlarda bu davanın sonucu ne olur ne biter?
Katılımcı olursanız hiç ilgilendirmiyor sizi yani çünkü dışarıda kalıyorsunuz.
Adamı ilgilendirmiyor.
Dava katılımcıların hepsi de alamayabiliyor. Daha hakim geçen sene için 9500 tane mi 10.000 tane mi ne en fazla vize ayırdı. Onlar da daha hala almadı bile yani. İşler karışık.
İşler karışık.
İkinci bir yöntem ise hani denenebilecek hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri içerisinde olan, burada yasal bir statü içerisinde bulunan, vatandaş olmayan ve çekiliş tarihleri olan insanların Amerika içerisinde bu işleri yürütmesi.
Çok kısa bir şey soracağım. Ne dedi?
Efendim.
Yasal bir şekilde burada bulunanlar.
Aynen.
Bize çok fazla yazıyorsunuz ya arkadaşlar. Kaçak yollarla çalışabilirim miyim? İşte öğrenci geldim kalabilir miyim? Vizemi yaktım kalabilir miyim? Olur da green Card'ınız çıkarsa bu ülkede yasal değilseniz
Yani çok zor.
o işin yani green card çıktı bana artık yasallaşacağım kısmı olmuyor.
Zor.
Ne dedi? Bu ülkede yasal olarak bulunuyorsanız.
Doğru.
Çünkü bunun bir birebir görüşmesi var, değil mi?
Aynen.
Karşılıklı sana soru sordu. Sen bu ülkede ne yaptın, nasıl bulundun, nasıl geçindin diye sana sorular sordu eğer ülke içerisindeysen. Böyle bir durum var ve eğer ki yasal değilseniz sizin bu sorulara bütün cevaplarınız fail olacağı için görüşürüz diyecekler.
Aynen.
Zaten kıstasları şartı sağlayamıyor. Hani içerideki başvuran aday, hani yasal bir statüde bulunuyorsanız eğer başvuruyu yapabiliyorsanız dediğiniz zaman zaten başvuruyu gönderip parayı yatırmış olmak biraz bizim tabirlerimizde olmayacak duaya amin demek gibi oluyor.
Değil mi?
Çünkü hani baba çekilip yani aynen.
<laughs> Bak ben bu ülkede kaçağım <laughs> demek gibi bir şey oluyor.
Kaçağım ama bak şey çıktı, çekiliş zor.
Zor.
Var mıdır bilmiyorum, avukatlarla konuşmak lazım ama bildiğim kadarıyla yazılı olduğu kağıt üzerinde olmaz öyle şey.
Ne? Tamam, ben sözünü kestim. Bunu gireyim istedim çünkü çok fazla bu konuyla ilgili senin de tahmin edeceğin gibi soru alıyoruz.
Estağfurullah. Hah, gir gir. Hı. İllaki illaki.
Şimdi sen devam edebilirsin. Bu ülkede yasalsın, statü değişikliğine başvuruyorsun değil mi? Eğer bu ülkedeysen Green Card'ın çıktı, current oldun, statü değişikliğine başvuruyorsun.
Evet. Hı hı.
O süreç nasıl ilerliyor?
Evet. Şöyle yine tekrardan göçmenlik idaresine kendi dosyanızı yürüteceğiniz şekilde statü değiştirme talebi ya da statüyü Adjustment of Status diye geçiyor resmi tabiriyle. Bir belge dosya hazırlayıp gönderiyorsunuz. Devlete diyorsunuz ki, pardon, göçmenlik idaresine diyorsunuz ki ben burada işlemlerimi yürütmek için talep oluşturuyorum. Statüm şu an bu, bu, bu ve bundan sonra aynen falan işte.
Yani turistim, öğrenciyim, bir şeyim ama greencard çıktı, artık bu sürece geçeceğim.
Evet, hepsinin de şartları yine var. Şimdi turistseniz farklı, öğrenciyseniz farklı. Yani her statünün de tekrardan kendi içerisindeki kondisyonları farklı. Yani şartları farklı.
Belgeyi gönderiyorsunuz, size randevu gelmesini bekliyorsunuz, biyometrik veriyorsunuz, sağlık testine giriyorsunuz. Yani orada yürüyecek işlemleri daha masraflı bir şekilde, çünkü Türkiye'deki konsolosluk işlemiyle yapılırsa bu işlem, hani tutacak miktar aşağı yukarı diyelim $500, işte sağlık raporuydu, odur budur şudur, her şeye harcanacak para diyelim. Ancak Amerika içerisinde bu miktar avukat masrafları dışında $2000-2500'lar artı avukat masrafları devreye giriyor.
Bir de statü değişikliğine de bir para ödüyoruz.
Tabii tabii zaten aynen.
Türkiye'de bunu ödemiyorsun çünkü Türkiye'de statün direkt olarak o statüyle hareket etmiş oluyorsun.
Aynen. Hı hı.
Ben öyle yaptığım için o parayı hiç ödemedim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Statü değişikliği kısmı zaten bir para.
Aynen. Bunun bilgileri web sitelerinde var ancak benim en son hatırladığım bilgilere göre fiyat verelim mi yoksa?
Hani ver, söyleyebilirsin, söyleyebilirsin.
Ha, tamam. Aşağı yukarı $1225 civarlarındaydı en son, bu en son güncellenen şeydi aynen.
Devlete
Devlete göçmenlik idaresine ödenecek para daha evvelki senelerde çok daha ucuzmuş ancak Trump döneminden sonra tekrardan fiyatlar tavan yaptı.
tamam. Yani Amerika içerisindeyse greencard çıktı, statü değişikliğine başvurabiliyoruz ama yasalsak gibi bir durum var.
Durum bu. Doğru, aynen bir statü altındaysanız.
Ya peki bu adam Türkiye'de, konsolosluk kapalı dedik, giremiyor.
Evet. Of. Hı.
Tam bir kaos ortamı ama bu adamın turist vizesi var.
Evet. Evet. Turist vizesi var.
Turist vizesiyle Amerika'ya gelip bu statü değişikliğine başvurabilir mi?
Evet.
Şu saatten sonra.
Şu saatten sonra, evet, şu saatten sonra her şeyi değiştiriyor. Niye her şeyi değiştiriyor? Çünkü turist olarak ya da herhangi bir statü, hangi statüyle ülkeye giriyorsanız eğer, ben bu vize karşılığında ülkeye şu sebepler, bu amaçlar için gireceğim diye bir beyanat vermiş oluyorsunuz aslında. Zaten girerken soruyorlar ülkeye. Turist olarak geliyorsanız ve turistik amaçlarla geliyor olmanız lazım ki vizenin gerekliliklerini yerine getirin. Turistik olarak ülkeye gelip bu işlemlere başlıyor olursanız konsolosluğa yalan söylemiş sayılıyorsunuz ve hani başvururken kabul ettiğimiz vize şartlarında da şey diyorlar, turist vizesi turistik amaçlarla kullanılabilir, iş vizesi falan filan amaçlarla kullanılabilir.
Gezdim, tozdum
Turistik amaçlarla ülkeye girip bir anda karar değiştirip bunu yapıyorsanız statü ihlali yapıyorsunuz. Bu da zaten ülkeden sınır dışı edilmenize sebep olabilir.
sebeplerden biri.
Yine yetkili bir avukatla bunu ya bilgili birisiyle konuşmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Sonuç olarak buraya girdikten sonra bunun bir periyodu var diye söylüyorlar. 90 gün süre boyunca burada kaldıysanız eğer 90 günden sonra değiştireceğiniz kararlar yasal sıkıntılara takılmıyor diyorlar.
Ama 90 gün şu an current'ten sonra 90 gün beklemek demek.
Evet, Ağustos sonuna demek oluyor ki zaten siz başvuru yaptığınız zaman, yani buraya turist olarak gelip şu an göçmenlik idaresine başvuru yapıyorsanız eğer zaten onun kabul görmesi, size notisin gelmesi, işte pasaportunuzun okunması, sizin randevunuza çağırma, bu tür işlemler 2 ay, 3 ay, belki 4 ay, hatta evlilik işlemlerinde 36 aya kadar bazı yerlerde sıra veriyorlar ki zaten Eylül sonunda verilmesi, alınması gereken bu DV vizesinde öyle bir süre maalesef yok.
Yasal olarak atıyorum 36 ayı Türkiye'de, yani Amerika'da geçirecekseniz çalışamazsınız da.
Yok yani.
Doğal olarak bu sürecin bir banka dökümünü de göstermeniz gerekecek.
Aynen. Tabii ama o
Hani dallanıp budaklanıyor konu oralara girdiği zaman.
Tabii. Zaten 36 aya kadar uzuyorsa zaten Eylül 30'u geçtikten sonra o vizeyi alma şansınız içeride vize olmuyor. O kartı alma şansınız yok. Fiscal year geçmiş oluyor. DV 2021 geçmiş, 2022'ye geçmiş oluyor.
22'ye geçiyoruz.
Ondan dolayı hani o saatten sonra kart da alamıyorsunuz zaten.
En şanslı durum dava durumu var o zaman. Bir de zaten turist olarak gelsen biz bir greencard çıktıktan sonra DS-260 diye form dolduruyoruz.
Ya, evet, aynen. Hı. Aynen öyle.
Turistler DS-160, Green Card'lar DS-260 dolduruyor.
260'ı dolduruyorlar.
Ülkeye girerken burada Amerikan vizesi şey gibi değil. Avrupa vizesi gibi zaten vizem var istediğim kadar gir çık yaparım gibi bir durum değil aslında.
Hı hı.
Gümrükteki federal memur sana aslında vizeyi o an onaylıyor gibi bir durum var.
Aynen öyle.
10 yıl içerisinde her girdiğine bir bahane sunman gerekiyor. Giriyorum, turist giriyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum.
Aynen öyle. Kontrol var.
Adam senin double check'i alıp 260 formunu görürse zaten senin buraya neden girmek istediğin turist vizesiyle bir sıkıntı var yani.
Ha evet, çok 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 doğru bir yere hatırlattın. Çok doğru bir yere hatırlattın. Şimdi doğru. Sınırdan girerken bir vizeyle bir sınır görevlisiyle konuşuyorsunuz. Bir officer'la konuşuyorsunuz orada. O adamın görevi sizin ülkeye kaçak girip girmeyeceği, yani kaçak olarak kalıp kalmayacağınız adamın derdi.
O adamın normal polisten çok daha fazla yetkisi var.
Tabii ülkeye alıp almama, vizeni iptal etme, her türlü yetkiye sahip.
Federal bir board sınır görevlisi.
Orası Amerikan toprağı da olmadığı için, Amerikan toprağının da dışarısı olduğu için orada Amerikan anayasasından ne hak talep edebiliyorsunuz ne de Türkiye'de olduğunuz için kendi vatandaşlık hakkınızı da talep edemiyorsunuz.
<laughs> Aynen.
O officer sizin bildiğim kadarıyla her türlü background check dedikleri hani güven, aynen her şeyi yapabiliyor diyebiliyorum.
Telefonunuzu alabiliyor, çantanızı kurcalayabiliyor.
Çünkü bir sürü vakalar varmış böyle forumlarda zamanında girip okudum, öğrendiğim kadarıyla.
Hı hı.
Ondan ötürü şöyle, DS-260 formunu doldurmuş olmak demek göçmenliğe niyet formu sayılıyor. Yani alenen ben buraya göçeceğim.
Göçeceğim.
Evet, greencard kazandım. İşte benim geçmişim şudur. Bu form içerisinde ben gidersem şuraya yerleşeceğim diye de ibareli yerleri doldurduğunuz bir form olduğu için alenen resmi olarak göçmenliğe niyet formu doldurmuş oluyorsunuz ki turist vizesiyle konsolosluklar kapanmış bir durumda zaman içerisinde, zaman diliminde ülkeye giriş yapmaya çalışıldığı zaman karşıdaki sınır memuru şüphelenirse bu durumdan eğer hani sizin burada kalacağınızdan emin değil ama seni bir gel ikinci inspection'a, inspection nasıl diyelim?
Hepsini dolduruyorsun. Bir kontrole sokuyor.
Sorgu.
İkinci bir kontrole.
Kontrole tabi, son ikinci kontrole tabi tutacağız dediği anda zaten göçmenliğe niyet formu ortaya çıkıyor. Göçmenliğe niyet formu ortaya çıkınca sen böyle böyle bir durum kazanmışsın. Turist olarak buraya geliyorsun.
Bir yalan beyanı düşüyor.
Bir yalan beyanı var. Bu sefer neye kadar gidiyor bu iş? Süreleri var ama Amerikan vizesinin iptalinden sonra bir de ülkeye 5 ya da 10 yıl bunların kuralları var. Ona bakmak gerekiyor.
Ban yiyebiliyorsun.
Bir, evet, ülkeye giriş banı yiyebiliyorsunuz. Yani demek oluyor ki 5 sene 10 sene boyunca vizeye dahi başvuramıyorsunuz. Vizeniz iptal, ülkeye geri dönüyorsunuz diyorlar.
Yani sonuç olarak 2021 yılında Green Card çekilişini kazanan şanslılar aslında şanssız.
Sıkıntı. Evet. Şanssız oluyor, evet. Tahmin edebiliyorum. Çok acılı bir süreç yani.
Aynen.
Beklemekle, belirsizlikle, belirsizliğin getirdiği stresle beraber zor bir süreç.
Gün sonunda şu an Mayıs ayındayız. Mayıs 2021'deyiz.
Aynen. 4 Mayıs 2020.
Türkiye'deysen konsolosluklar kapalı. Haziran sonuna kadar vaktim var galiba.
Aynen öyle.
Hani tahmini. Haziran sonuna kadar açılmadığı süre zarfında
Yo, yine açılırsa Amerikan konsolosluğunun daha evvelki vize basma kapasitesine güvenerekten hani Ağustos başında açsalar herkese yine vizeyi verebilir diyorlar. Hani öyle bir kapasiteleri var ama tam kapasite çalışırlarsa.
tam kapasite çalışıyor.
Ama işte hani istatistik olarak tutuyor ama hani gerçekler getirmiyor.
Karanlık bir 3 ay bekliyor bu <laughs> durumu.
Karanlık bir 3 ay bekliyor. Aynen.
Hani sonu nereye varır bilmediğimiz bir 3 ay var.
Aynen öyle.
Amerika'daysanız yasal olarak bunu statünüzü değiştirebilme hakkınız var.
Doğru.
O en şanslı olan şanslılar.
Doğru.
Hani Amerika'da yasal olarak öğrenci veya turistsin. Green Card çıktı, current oldu.
İşte çalışıyorsun, H-1B'si var diyelim.
Aynen current oldu ve Green Card'a kadar gidebilecek bir sürece hazır. Ama Türkiye'deysen bu iş biraz...
Hı hı.
Peki çok aklıma gelen bir şey daha soracağım.
Tabii.
Atıyorum Yunanistan'daki Amerikan konsolosluğu açık.
Evet.
Yunanistan'da var mı bilmiyorum da açık diyelim.
Var. Tabii var.
Schengen'le ben Yunanistan'a geçtim.
Tamam.
Yunanistan'daki konsoloslukla işimi yürütebiliyor muyum?
Heh, işleri karıştırdım.
Ha, biraz böyle daha riske sokayım.
<chuckles> Evet, güzel.
Yani adam atıyorum Rusya'daki konsolosluk açık ve Rusya'ya gidebiliyor adam Türkiye'den.
Güzel. Hı. Evet.
Vizesi var. Rusya'ya gitti. Oradaki konsoloslukla işini çözebiliyor mu?
Evet, çok güzel sordun. Çözebilir, evet.
Zorluyorum çünkü hani gelsin diye herkes.
İmkanlar, aynen öyle. Çözebilir. Ama çözememe ihtimali yüksek. Neden? Çünkü şöyle, bahsettiğimiz DS-260 formu vardı ya, DS-260 formu.
Hı hı.
DS-260 formundaki sorulardan bir tanesi hatırladığım kadarıyla vizeyi aldınız. Vizeye tabi olduğunuz konsolosluk hangisi seçiyorsunuz? Nerede mülakata gireceksiniz diye bir seçenek belirliyorsunuz. Türkiye'de olduğumuz için doğal olarak Ankara deniliyor bunun içerisine ve KCC yani Kentucky'de bulunan konsolosluk merkezi diye geçen işte bütün işlemleri yürüten merkeze bir beyanat vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ben Ankara'da gireceğim diye. Onlar sizin vizenizi ve dosyalarınızı Ankara'ya doğru yönlendiriyorlar ve Ankara'nın hali hazırda vermesi gereken vize miktarını ayarlıyorlar merkezden. Şöyle bir durum var. Eğer başka bir ülkede girecekseniz bu konsolosluk mülakatına şöyle yapılması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Kentucky Consular Center'a tekrardan mail açtırıp DS-260 formunu tekrardan bir açtırmanız gerekiyor.
Değiştirmek istiyorsun.
Kendiniz çünkü siteye girip görebiliyorsunuz, ön izlemesine bakabiliyorsunuz ancak değiştiremiyorsunuz.
Ama değiştiremiyorsun.
Kilitli form. Talep mi gönderiyorsunuz? Benim işte yerimi Moskova'ya alın diyorsunuz mesela. Ben çünkü Moskova'da girmek istiyorum. Ama o çünküyü Bir sebeple belirtmeniz gerekiyor ki hani ben Türkiye'de yaşıyorum, konsolosluk kapanıyor, hakkımı kaybediyorum, olmaz burada.
Açıklama.
Geçerli bir sebep değil. Bürokrasi böyle yürümüyor maalesef. Şey demesi gerekiyor. Ben ikametgahımı buraya aldırıyorum. Ben burada belli bir süre iş yapıyorum. İşte ben Türkiye'deki şartlarımdan dolayı giremiyorum.
Moskova'da işim var.
Moskova'da yaşıyorum ben artık.
Aynen.
Ondan dolayı böyle böyle değiştirin deyip ikametgah gösterip de Rus konsolosluğuna aktarılması gerekiyor gibi bir işlem gerektirecek bir durum bu.
Bizdeki fikirler, çakallıklar bu kadar.
Yani mesela <laughs> yurt dışında açık olan, yani konsolosluk açık olan bir yerde okula kayıt olan birisi bu işi yapabiliyor mu?
Gürcistan, Yunanistan, Bulgaristan. Ha. Evet.
Yani şimdi gitse adam okula kaydolsa, sonuçta orada okuyor olacak.
Evet. Evet.
Adres beyanı orası olmuş oluyor.
Adres beyanı yapmış olsa.
Elini çok çabuk tutması lazım.
Hani çok hızlı bir şekilde bunları yapsa belki bir ihtimal olabilir
Evet.
Zaman akıyor.
mi?
Bu video pazar günü girecek.
<chuckles> Tabii yani söyle söyle.
Yani. Benim bir sorum daha var.
Tamam.
Gönder gelsin.
Şimdi sen dedin ya 2020 için, yani 2020 için devam eden bir dava var.
Evet.
Bunun 2021 için olan versiyonu var mı?
Var. Bir sürü var.
Hani tamam, çünkü sen dedin ya 2020 için 9500 tane ayrılmış.
Tamam. Bir de o daha var.
Bunun 2021 için ayrılan kısmı var mı?
2021 için ayrılan kısmı hakimin vereceği karara bağlı ve halihazırda süren davalar var diye biliyorum. Bunu göçmenlik avukatlarının sitelerinde bir şekilde Twitter'dan bularak, hashtaglere bakarak bularak, işte doğru araştırma yöntemleri bularak bulabilirler. Ben şu an aklımda değil bunlar.
Ben toparlıyorum.
Bakmak lazım.
Toparlayacağım şöyle.
Hı.
Türkiye'deyiz. Green Card çıktı. Konsolosluk kapalı. Türkiye'den sadece 3 aylık karanlık süreci bekliyoruz. Konsolosluk açılıp da iş yapacak diye.
Yol bir.
Yol 1. Amerika'dayız. Yasalız. Amerika'da statü değişikliğiyle bu işe en rahat gidebileceğimiz 90 gün üzerindedir buradasın.
90 günün üzerindedir burada bulunuyorsanız. Yoksa yine vizeniz iptal olabilir.
En rahat yürüyebileceğimiz bu. Altını çiziyoruz. 90 gün üzerinde yasal olarak buradaysan.
Evet.
Üçüncü ve en çetrefilli durum. DS-260'ı doldurmuşsun. Fakat yurt dışına taşınmak, yasal olarak taşınmak, orada ikametgah etmek durumundasın. Taşındığın ülkenin konsolosluğu açık. İşlemimi buradan yürütmek istediğin takdirde DS-260 formunu değiştirme talebi bulunduruyorsun.
Bulunduruyorsunuz orada. Aynen.
O talep gerçekleşti, değiştirdin. Oradaki konsoloslukta işlemi görebiliyorsun.
Açıksa eğer.
Açıksa eğer.
Ona da bakmak lazım.
Onun dışında hiçbir yapacak el kol bağlı.
Şu an için öyle gözüküyor. Bekliyoruz. Yani beklemekle geçiyor.
Durumlar bu. Gelen bir soru üzerine bu videoyu çektik. Pazar günü başka bir video koyacaktık aslında ama hemen bunu koyalım dedik.
Hı hı.
Çünkü 7'sinde mi 8'inde mi 2022 sonuçları açıklanacak.
Evet, bu ay ya bir hafta içinde falan açıklanır herhalde.
Birkaç gün içerisinde o da açıklanacak.
Aynen. Aynen.
Onlar için de zaten bir video niteliği taşır bu.
Hı hı.
Çünkü hala kapalı konsolosluklar. Bizden böyle. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine bu videonun altına gönderin. Ya birikmişlerde yaparız ya da tekrar bir Green Card özelinde bir video çekeriz.
Hı hı.
Onur'un da tecrübeleri çok fazla bu konuda. Ben biraz daha kenardan sağdan soldan olmuş oluyorum. Çünkü benim sıra numaram 1 falandı.
Hı hı.
<laughs> Amerika bana gel dedi yani direkt böyle, o yüzden çok yaşamadım ben bu dertleri.
Güzel. Güzel.
Öyle. Geldiğin için sağ ol.
Ne demek? Her zaman.
Tamam. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bu arada umarım isteyen herkese greencard çıkar.
İnşallah.
Yani bekleriz. Çıkarsa ara beni.
Gelmek isteyen, gönlünde olan herkes varsa aynen.
<laughs> Ara beni.
<laughs> Ara beni.
<laughs>